Merhaba arkadaşlar, 7. sınıf tam sayılar konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çarpma işleminde kalmıştık. Çarpma işlemi de bu sene göreceğiniz arkadaşlar konulardan bir tanesini. Diğerlerini böyle geçen senelerde hafif hafif görmüştünüz eksileri falan ama çarpma arkadaşlar bu sene ilk defa hayatınıza girecek. Çok fazla zor bir konu değil arkadaşlar. Beraber halledeceğiz. O zaman birinci sayfamızda başlayalım. Şimdi tam sayılarla çarpma işlemi. İlk öğreneceğimiz şey şu. Aynı işaretli iki sayının çarpımı pozitif olacak. Yani artı ile artının çarpımı artı gelecek. Eksi ile eksinin çarpımı arkadaşlar yine artı gelecek. İkinci ifadede şuna bakacağız. Farklı işaretli iki tam sayının çarpımı. Mesela eksi ile artının çarpımından eksi, artı ile eksinin çarpımından da yine arkadaşlar eksi gelecektir. Şimdi geçtik. Örnekler var. Şimdi buradaki örneklerdeki çarpmaları nasıl yapacağız arkadaşlar? Dikkatli dinleyin. Şimdi eksi 8 çarpı eksi 7'nin sonucunu sormuş. Burada yapacağınız olay şu. İlk önce işaretleri çarpıyorsun. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Sonra sayıları çarpıyorsun. 8 kere 7'den ne gelecektir? 56. Yani sorunun cevabı artı 56. Şimdi diğeri artı 6 ile eksi 3'ün çarpımını sormuş. O zaman artı ile eksiyi çarparsam eksi. 6 kere 3'ten de kaç gelecektir? 18. Yani cevap eksi 18. Şimdi diğeri arkadaşlar. Bak yine hareket aynı. Yine ilk önce işaretleri çarpacağım. Eksi ile artının çarpımı eksi. Buradan ikisinden eksi geldi. Eksi ile eksinin çarpımından artı. Şimdi çarpalım. 1 kere 2'den 2, 2 kere 6'dan 12. Yani işlemin cevabı artı 12 ya da arkadaşlar artıyı koymanıza gerek yoktu. Direkt 12 yazıp da bırakabilirsiniz. Devam ettirelim bakalım. Diğer sayfamız. Şimdi soru şöyle. A ve B tam sayılar olmak üzere A çarpı B'nin değeri 12 ise A artı B'nin alabileceği en küçük değer nedir diye arkadaşlar soruyu sormuş. Şimdi iki sayının çarpımı 12 olacak arkadaşlar. A çarpı B eşittir 12. İlk önce şuna gidebilirsin. Hangi iki sayının çarpımı 12'dir? Mesela 1 ile 12'nin çarpımı, 2 ile 6'nın çarpımı ve 3 ile 4'ün çarpımı. Ama burada diyor ki bize A ve B tam sayılar. Yani bunların pozitif olma zorunluluğu yok. Sen bunları eksi de alabilirsin. O zaman eksi 1 ile eksi 12'nin çarpımı da yine 12 yapar. Eksi 2 ile eksi 6'nın çarpımı da 12 yapar. Eksi 3 ile de eksi 4'ün çarpımı yine 12 yapar. Şimdi benden istediği şey A artı B'nin alabileceği en küçük değer olduğu için o zaman artılara bakmayacağım. Neye bakacağım? Eksilere bakacağım. Şimdi bunların toplamı eksi 1 ile eksi 12'yi toplarsam eksi 13, eksi 2 ile Eksi 6'dan eksi 8, eksi 3 ile de eksi 4'ten eksi 7 gelecek. Bunların içinden de en küçük ne olacak arkadaşlar? Eksi 13 olacaktır dedik ve diğer bir sayfamıza geldik. Şimdi tam sayılarda çarpma işlemini sayı doğrusunda gösterme. Çarpma işlemi önce toplamaya çevrilir, sonra sayı doğrusunda gösterilir. Şimdi mesela örnekle açıklayalım. 5 çarpı artı 2 işleminin sonucunu sayı doğrusunda gösteriniz demişiz arkadaşlar. Örnek böyle gelmiş. Şimdi bu 5 çarpı 2 ne demekti? 5 tane 2'nin toplamı demekti. Yani artı 2 artı artı 2 artı artı 2 artı artı 2 4 tane oldu. Bir tane daha attım. Artı 2. Buradan da cevap ne gelecek arkadaşlar? 10 gelecek. Şimdi bunu toplamayı sayı doğrusunda göstermeyi öğrenmiştiniz. Onu da biz şöyle yapıyorduk arkadaşlar. 0, şu değerleri bir yazalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'da bitireceğiz zaten. 10'da kalsın. Şimdi bak, birinci terim ne? Artı 2. Yani sıfırdan nereye geldim? 2'ye geldim. İkinci terim olduğum yerden 2 birim daha ileri gideceğim. 4'e geldim. 2 birim daha ileri gittim. 6'ya geldim. 2 birim daha ileri gittim. 8'e geldim. 2 birim daha ileri gittim. 10'a geldim. O zaman sonuç olarak da ben nerede bitirdim arkadaşlar? 10'da. Bunun da sayı doğrusunda gösterimi bu şekilde yapılıyor. Şimdi bir tane daha benzerinden anlatayım. Bu sefer de demişiz ki 3 çarpı eksi 2 işleminin sonucunu sayı doğrusunda gösteriniz. O zaman bu şöyle ifade ediliyor. 3 tane eksi 2'nin toplamı, yani eksi 2 artı eksi 2 artı eksi 2. Bunları topladığınız zaman ne gelecektir? Eksi 6. Şimdi sayı doğrusunda gösterirken buraya 0'ı verelim. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6 olsun. Burada da pozitif değerler var. 1, 2, 3 gibi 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 gelecek. Şimdi burada birinci terimim neydi? Eksi 2. O zaman ne yaptım? 0'dan eksi 2'ye gittim. İkinci terim 2 birim daha geri git diyor. 2 birim daha geri gidersem eksi 4'e geldim. Üçüncü terim 2 birim daha geri git diyor. 2 daha geri gidersem eksi 6'ya gelirim. Yani sonuç olarak da ben nereye geldim? 0'dan eksi 6'ya. Burada 3 tane işlem vardı. 3 tane adımda da arkadaşlar göstermiş olduk. Geçtik diğer bir kısmına. Bakalım. Şimdi çarpma işlemini sayı doğrusunda değil de arkadaşlar bu sayma pullarıyla gösterme olacak. Şimdi soruda da zaten sormuşuz. Artı 2 çarpı artı 3 işlemini sayma pullarıyla modelleyiniz demişiz. Şimdi burası arkadaşlar böyle biraz karışık gibi, dikkatli dinleyin. Şimdi ben burada ne kullanacağım? İlk önce onları bir tanıtayım size. Burada bir Artı sayma pulu artı 1 demekti. Şu arkadaşlar eksi sayma pulu eksi 1 demekti. Bir tane de artı eksi alıyordum. Bu da bizim sıfır çiftimiz oluyordu. Şimdi bak, modellemeye başlarken şunu yapacaksın. Artı 2 çarpı artı 3 ya. O zaman 2 tane paket olacak. Her paketin içinde de 3 tane sıfır çifti olacak. Şimdi paketleri yapayım. 2 tane paket. Birinci paketim. Diğeri arkadaşlar ikinci paketim. Şimdi bu paketlerin içinde ne olacaktı? 3 tane sıfır çifti. İkinci verilen kadar. Yani artı eksi 1, artı eksi 2, artı eksi 3. Diğeri artı eksi 1, artı eksi 2, artı eksi 3. İlk model bu. Şimdi şuna bakıyorsun. Birinci verilenin işareti artıysa her pakete ikinci verilen kadar sayma pulu ekliyorsun. Şimdi ikinci verilen artı 3'tü ya arkadaşlar. O zaman buna 3 tane artı ekleyeceğim. 1, 2, 3. Buna da yine 3 tane artı ekleyeceğim. 1, 2, 3. Şimdi sonuç bizi şuna götürecek. Hani eksi ile artı birbirini götürüyordu ya. Şöyle artı eksi götürdü, artı eksi götürdü, artı eksi götürdü. Artı eksi götürdü, artı eksi götürdü, artı eksi götürdü. O zaman buradan 3 tane artı pul kaldı. 1, 2, 3. Diğeri de 3 tane artı pul daha geldi. O zaman toplamda da 6 tane artı pulum oldu. O zaman bu işlemin cevabı da ne oldu arkadaşlar? Artı 6 oldu. Bu sorulabilecek olan birinci arkadaşlar soru tipi. Geçtim diğerine. Şimdi diğeri. Eksi 3 çarpı eksi 3 işleminin sonucunu sayma pullarıyla gösteriniz. Bak, başlangıç hareketim yine aynı arkadaşım. Dikkat et. 3 tane paket olacak. Paketlerimi çizeyim. Şöyle 1. Birinci paket. Şurası ikinci paket. Bir tane daha çizdim. Üçüncü paket. İkinci verilen kadar da bunların içinde 0 çifti olacak. O zaman artı eksi 1, artı eksi 2, artı eksi 3, artı eksi 1, artı eksi 2, artı eksi 3, artı eksi 1, artı eksi 2, artı eksi 3. Buraya kadar az öncekiyle aynı. İlk verilen kadar paket yapıyorsun. İkinci verilen kadar paketin içine sıfır çiftini atıyorsun. Şimdi olay şuraya dönecek. Şimdi ilk verilen işareti eksi ya. O zaman ben bu ifadeden pul çıkartacağım. Neyi çıkartacağımı bana ikinci terim söyleyecek. Neyleri çıkartacağım? Eksi 3'leri çıkartacağım. Yani birincisinden 3 tane eksiği tuttum, çıkarttım.
İkincisinden 3 tane eksiği tuttum çıkarttım. Üçüncüsünden 3 tane eksiği tuttum çıkarttım. Geride bana ne kaldı? İlk kutudan 3 tane artı, ikincisinden 3 tane artı, üçüncüsünden 3 tane artı. O zaman toplamda da artı 9 arkadaşlar kalacaktır. Bu da ilk verilen terimin eksi olmasını kullanarak yaptığımız çarpmada arkadaşlar modellemedir. Geçtim, zaten bu modellemenin başka çeşidi yok. Ya ilk verilen eksi oluyor ya ilk verilen artı oluyor. İlk verilen artı ise pul ekliyorsunuz. İlk verilen eksi ise bulduğunuz ifadeden arkadaşlar pulları çıkartıp sonuca giriyorsunuz. Geçtik bakalım. Bir sonraki sayfa. Bir sonraki sayfa 8. sayfa. Şimdi burada A'nın değerini eksi 5 çarpı eksi 2, B'nin değerini artı 1 çarpı eksi 5 vermiş. Benden A eksi B işleminin sonucunu bulmamı istiyor. Yapalım arkadaşlar. Şimdi A'nın değeri çarpmayı yapacağım. Eksi ile eksinin çarpımı artı 5 kere 2'den 10 artı 10. B'nin değeri artı ile eksinin çarpımı eksi 1 kere 5'ten 5 geldi. A'yı da buldum, B'yi de buldum. Şimdi yerlerini yazayım. A arkadaşlar ne bulmuştuk? Şöyle yazalım. Artı 10. Eksi B'nin değerini ne bulmuştum? Eksi 5. Artık bu tam sayılarda çıkartma işlemine döndü. O zaman bunu da yaparken ilk verilen aynen yazılır artı 10. Eksi yerine artıya atarım. Eksi 5'in yerine de neye atarım arkadaşlar? Artı 5'e atarım. Çıkartmada ne yapıyorduk? Toplama işlemine göre ikinci verilen ifadeyi toplama işlemine göre tersiyle topluyordum. O zaman ikisi de pozitif olduğu için 10 ile 5'i toplarım 15 gelir. Önündeki işaret de artı olur. İşlemin cevabı da artı 15 olarak bulunabilir. Geçtik arkadaşlar 9. sayfamıza. Bakalım. Burada da yine karışık örneklerden vermişiz. İşleminin sonucunu bulunuz demişiz arkadaşlar. Şimdi bakalım işleme. 14 eksi eksi 3 çarpı artı 2 artı artı 5. Burada hemen arkadaşlar ilk verilen adımdan başlamıyorsun. Bizim işlem önceliklerimiz vardı. Bunu sen 6. sınıfta öğrenmiştin. Neydi? İlk olarak üslü sayı. İkinci olarak parantez içi. Üçüncü olarak çarpma ya da bölme. Dördüncü olarak da toplama ya da çıkartma. Şimdi baktım. Burada arkadaşlar bir çarpma işlemi var. O zaman benim önceliğim ilk önce bu olması lazım. Şimdi verilen ifadeyi bir yazayım. En baştaki terim neydi? 14. Eksi. Eksi 3 ile artı 2'yi çarparsam eksi Eksi 6. Aradaki işaret artı ne geldi arkadaşlar? 5 geldi. Şimdi artık olay toplamaya çıkartmaya döndü. Çok terimlilerde bizim olay neydi? İlk önce buradaki eksiyi biz artıya çeviriyorduk. O zaman birinci verilen ifade 14. Eksinin yerine artı geldi. Eksi 6'nın yerine ne gelecektir? Artı 6. Üçüncü terimimde neydi arkadaşlar? Artı 5'ti. O zaman bitireyim. 14, 6 daha 20. 20'ye de 5 eklersem işlemin cevabını da 25 olarak arkadaşlar bulurum. 7. sınıfın deneme sınavlarında çokça sorulan sorulardan bir tanesidir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi bunu bir pekiştirelim. Bununla ilgili bir benzer daha yapalım. Geldi zaten arkadaşlar. Şimdi bir işlem vermiş. Verilen işleminin sonucunu bulunuz diye arkadaşlar bana soruyor. Şimdi işleme baktığımda burada çarpma var, çıkartma var, çarpma var, toplama var, çarpma var. Benim önceliğim arkadaşlar çarpma olacak. O zaman şuradaki çarpmayla başlayalım. Artı 5 ile artı 2'yi çarparsam artı 10. Aradaki işaret eksi parantez. Eksi 4 ile artı 2'yi çarptım. Eksi 8. Aradaki işaretim artı. Eksi 2 ile artı 3'ü çarparsam da eksi 6 arkadaşlar geldi. Şimdi yine şuradaki eksiyi bir artıya çevirmem lazım. O zaman birinciyi aynen yazdım. Artı 10. Eksinin yerine artıyı koydum. Eksi 8'in yerine de neyi koydum? Artı 8'i değiştirdim. Artı var burada, hiçbir şey değişmeyecek. Buraya da ne aldım arkadaşlar? Eksi 6'yı aldım. Şimdi eşittir diyeceğim. Artık işlemi bitireceğim. Artı 10 ile artı 8'i toplarsam artı 18 artı yanından da ne geldi? Eksi 6. O da eşittir. İşaretleri farklı. 18'den 6 çıkarsa 12. Büyük olanın işaretinin önündeki işaret artı. İşlemin cevabı da artı 12 olarak arkadaşlar bulduk. Bakalım bunlarla ilgili başka bir şeyimiz var mı? Burada arkadaşlar bitirdik çarpma işlemini de. Şimdi bundan sonraki derslerimizde yine tam sayılarda işlemlerle devam edeceğiz. Bölmeye de arkadaşlar gireceğiz. Ondan sonra üslülere gireceğiz. Ondan sonra problemlere gireceğiz. Siz yine çalışmaya devam. Bunları arkadaşlar düzgün bir şekilde dinliyorsunuz. Ondan sonra eşdeğer örneklerinden çözmeye devam ediyorsunuz. Önemli bir konudur. Her şeyin temelidir arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Çalışmalarınızı da ona göre planlayın. O zaman şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.